Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde itme ve momentum işleyeceğiz. Evet. İtme nedir? İlk önce itmeye bakalım arkadaşlar. İtme. Arkadaşlar, eğer bir cisme kuvvet uygularsanız o cismi ittirmiş olursunuz. Yani hareket ettirmiş olursunuz. Bir cisim harekete geçerse momentuma sahip olur arkadaşlar. O zaman eğer siz bir cisme itme uygulamak istiyorsanız, itme, itme hareketini yaptırmak istiyorsanız cismi bir kuvvetle harekete geçirmelisiniz. O zaman bir cisim çizelim. F kuvvetiyle cismi hareket ettirelim. Peki bir cisim hareket ederse o zaman da ivmelenmez mi arkadaşlar? Yani belirli bir hızın üstüne çıkmaya başlar değil mi? Yani sürekli hızlanır. O zaman F eşittir M çarpı A formülünden Newton'un hareket yasasını kullanabiliriz. Burada A dediğimiz şey birim zamandaki hız değişimidir. Yerine yazarsak delta V bölü delta T arkadaşlar. Düzenlediğimizde F eşittir M çarpı delta V bölü delta T bulursunuz. İçler dışlar yaptığımızda ise F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V'dir. Burada delta V dediğimiz şey arkadaşlar hızdaki değişim miktarıdır. Yani siz bunu V son eksi V ilk şeklinde de yazabilirsiniz. Düzenlersek, düzenlersek arkadaşlar şu kısım momentum dediğimiz değişimdir. Şu kısımsa itme dediğimiz ifademizdir. İ ile gösterilir. O halde itme eşittir momentum değişimi şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bir örnek yapalım isterseniz. Burada itmemizdeki buradaki arkadaşlar itmemizdeki birimlere bakarsak F çarpı delta T dediğimiz birimler Newton ve saniyedir. M çarpı delta V dediğimiz birimler ise kilogram ve metre bölü saniyedir arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Bir örnek yapalım. Örnek yapalım. iki kilogramlık bir cismimiz olsun.
Bu cisme biz sekiz Newton'luk bir kuvvet uygulayalım. sekiz Newton'luk bir kuvvet uygulayalım. Eğer dört saniye boyunca uygularsak e, cismin üzerindeki itme ne olur? Gelin bakalım. Hatırlarsanız itmemiz eşittir F çarpı delta T idi arkadaşlar. O halde sekiz çarpı dörtten otuz iki Newton saniye bulursunuz arkadaşlar. Şöyle silelim. Başka bir örneğimizi inceleyelim. Bir cismimiz var. Cismimizi serbest olarak belirli bir yükseklikten düşürüyoruz. kırk beş metrelik bir yüksekliğimiz. Acaba bu cisim, bu cismin üzerindeki itme nedir? Ona bakacağız. Arkadaşlar itme biliyorsunuz bir cismin üzerindeki kuvvetin belirli bir zamandaki etkisiydi. O halde acaba cismin üzerindeki itmemiz nedir? Onu bir bulalım isterseniz. Cismin üzerindeki kuvvetimiz ağırlıktır. Yani M G'dir. iki çarpı ondan yirmi Newton. Peki bu cisim kaç saniyede yere düşer? Onu bulalım. Hatırlarsanız hareketli formüllerimiz vardı. H eşittir bir bölü iki G T kareden bulabilirsiniz. kırk beş eşittir bir bölü iki on çarpı T kareden, buradan sadeleştirirseniz buradan arkadaşlar T eşittir üç saniye çıkar. E, şimdi uygulanan, uygulanan kuvvet yirmi Newton. Süremiz de üç saniye olduğu için itmemiz F çarpı delta T'den altmış Newton saniye çıkar arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi itme dediğimiz şey arkadaşlar kuvvet ve e, zamanın çarpımıydı. O halde o halde kuvvet zaman eksenindeki kuvvet zaman eksenindeki altta kalan alan bize yine itmeyi verir arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Farz edin ki on Newton'luk bir kuvvetimiz var. iki saniye boyunca uygulandı.
Daha sonra iki saniye daha uyguladık. Daha sonra ise eksi beş Newton'luk bir kuvvetle iki saniye daha uyguladık. Acaba bu kuvvet zaman eksenindeki itmemiz nedir? Kısacası momentum değişimimiz nedir onu bulacağız. Ayrı ayrı alanlara bakıyorsunuz arkadaşlar şuradaki. Buradaki alanımız on çarpı ikiden yirmi. Buradaki alanımız iki çarpı on bölü ikiden on. Şuradaki alanımızsa şurası iki. iki çarpı beş bölü ikiden eksi beş şeklinde yaptım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz itme dediğimiz ifadedeki kuvvet vektöreldir. Zıt yönde de olabilir. O yüzden de itmemiz eksi eksi çıkabiliyor. Yani momentum değişimimiz burada nedir onu da bulabiliriz. yirmi artı on otuz. beş çıkartırsak bizim itmemiz yirmi beş Newton saniye. Aynı zamanda momentum dediğimiz değişimimiz de yirmi beş Newton saniye çıkar arkadaşlar. Evet. Başka bir örnek. Acaba bir cismi belirli bir açıyla atsak, şöyle bir eğik atış hareketi yaptırsak, cismimizin üzerindeki itme ne olur? Cismimiz tabii ki dört kilogram olsun kütlesi. Acaba itmemiz ne olur? Bunu bulacağız arkadaşlar. İtmeyi hatırlarsanız şuydu. İtme dediğimiz ifade kuvvet çarpı zamandaki değişimdi. Kuvvetimiz nedir? Cismin üzerindeki kuvvet nedir arkadaşlar? Tabii ki yerçekimi kuvvetidir. Yerçekimi kuvvetimiz yani ağırlığımız M G ile bulunuyordu. dört çarpı ondan kırk çıkar arkadaşlar. Peki ne kadar süre boyunca kırk Newton'luk kuvvetin etkisinde kaldı bu cisim? Onu bulalım. Biliyorsunuz atışlarda bizi düşeyde hareket ettiren hızımızın düşeydeki bileşeniydi. Şunu bir üçgene dönüştürürsek burası elli ise eğer beşin on katı, burası üçün on katı otuzdur. Yani şu iç düşey uzunluğumuz otuz. Yatay uzunluğumuzsa kırk çıkar arkadaşlar. otuz şu anlama geliyor. Yerçekimi ivmemiz on olduğu için her saniye onar onar hızımız azalacak arkadaşlar. O zaman üç saniye sonra düşeydeki hız bileşenimiz biter mi? Yani üç saniyede maksimum yüksekliğe çıkarız. O zaman üç saniyede de yere düşer miyiz tekrar? O zaman uçuş süremiz altı saniyedir. Yani delta T dediğimiz ifadeyi bulduk. E, kuvvetimiz de belli, o da ağırlığımız da arkadaşlar. O zaman itme dediğimiz şey kırk çarpı altıdan iki yüz kırktır. Newton saniye. Evet. Başka bir örnek. Acaba bir cismi düşeyde yukarı doğru V sıfır hızıyla atarsak, iki kilogramlık bir cismimiz olsun arkadaşlar. Atarsak cismin üzerindeki itmeye de cismin üzerindeki itmeye de yüz yirmi Newton saniye demiş olsaydım, acaba ilk hızı ne olurdu? Sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi burada itmeyi verdiği için hemen itmenin formülünü düşünelim. F çarpı delta T ile hatırlarsanız. F dediğimiz şey yirmidir. yirmi. Yani on ile ikiyi çarptım. yirmi Newton ağırlığımızdır. yirmi ile kaçı çarparsam yüz yirmiyi verir. Buna bakacağız. Buradan altı saniye. Değil mi? Yani yirmi çarpı delta T eşittir yüz yirmi dedik. Buradan delta T'yi altı saniye bulduk arkadaşlar. altı saniye boyunca hareket ediyorsa bu cisim üç saniye boyunca çıkar. üç saniye boyunca da düşüş hareketi yapar. üç saniyede çıktığına göre benim hızım da onar onar azalıyorsa ilk hızımın otuz olması gerekmez mi arkadaşlar? İlk hızımızı böyle buluyoruz. Evet. Gelelim momentuma. Momentum nedir? Momentum. Momentum arkadaşlar bir cismin kütlesiyle hızının çarpımına denir. Momentumu P ile gösteririz ve vektörel bir niceliktir. M çarpı V'dir arkadaşlar. Eğer bir cismin hızı varsa momentumu vardır. Örnek verecek olursak bir cismin hızı kırk metre bölü saniye olsun. Kütlesi de iki kilogram olsun. O zaman bizim momentumumuz, momentumumuzun büyüklüğü M çarpı V'den iki çarpı kırktan seksen kilogram metre bölü saniyedir arkadaşlar.
Peki momentum değişimi diye bir şey sorsaydı, yani momentumumuz bizim ne zaman değişir arkadaşlar? Hızımız değiştiğinde değişecek değil mi? O halde momentum değişimini bulmak istiyorsak biz, yani delta P'yi bulmak istiyorsak, son momentumdan ilk momentumu çıkarmamız gerekir arkadaşlar. Bu momentum değişimidir. İsterseniz bir de onunla ilgili örnek yapalım. Bir aracın ilk hızı on metre bölü saniye. Belirli bir süre sonra hızı on beş metre bölü saniyeye çıkmış. Kütlesi de dört kilogram olsun. Acaba momentum değişimi nedir? Yapacağımız şey şu arkadaşlar. İlk momentumu bulacağız. Son momentumu bulacağız. Ve delta P'yi bulmak için son momentumdan ilk momentumu çıkaracağız arkadaşlar. İlk momentumumuz M bir çarpı V bir. Son momentumumuz da M iki çarpı V iki'dir. dört çarpı on, kırk. dört çarpı on beş, altmış kilogram metre bölü saniye bunların birimleri. Momentum değişimini bulalım şimdi. Son altmış, ilk de kırk olduğu için arkadaşlar yirmi kilogram metre bölü saniye çıkar. Evet. Başka bir örnek. Yine bir cismimiz var arkadaşlar. Bir cismimiz var. İlk hızı dört metre bölü saniye olsun. Küçük bir sayı verelim. Kütlesi iki kilogram olsun. Ve bu cisme, bu cisme biz F eşittir e, iki Newton'luk bir kuvvet uygulayalım. Ve bu kuvvet acaba dört saniye boyunca uygulanırsa momentum değişimi ne olur? Onu bulacağız arkadaşlar. Momentum değişimi şu değil miydi? Momentum değişimi itmeye eşit değil miydi arkadaşlar? O zaman itmeyi bulursam momentum değişimini bulabilirim ben. İtme dediğimiz ifade ise F çarpı delta T idi. Değil mi? Yani iki ile dördü çarptım. sekiz. Momentum değişimimiz sekizmiş aslında. Peki başka hangi yolla bulabiliriz? Tabii ki hızımızın değişiminden de bunu bulabiliriz. Şimdi onu bulalım. İkinci yolumuz da bu olsun.
İlk hızımız dört. Peki son hızımız nedir? Ona bakacağız. E, ivmeleniyor mu bu arkadaşlar? İvmeli hareket mi yapıyor? Çünkü sabit bir kuvvetin etkisinde değil mi? O zaman F eşittir M A dersem ben iki eşittir iki çarpı A'dan ivmem bir metre bölü saniye kare çıkar. Peki dört saniyede hızım ne kadar artar? Hızım her saniye bir arttığına göre dört saniyede hızım dört mü artar? Demek ki dört artış olacak hızda. Hızdaki artışı buldum ben. İlk hızım dört olduğu için son hızım sekize mi çıkar arkadaşlar? O zaman momentumları artık biliyorum ben. P ilk eşittir dört çarpı kütlem iki, sekiz. P son da arkadaşlar. Yine kütlem iki, hızında sekiz. iki çarpı sekizden on altı. O zaman momentum değişimimiz on altı eksi sekizden yine sekiz çıkar arkadaşlar. Evet. Sonraki derste görüşmek üzere.